TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulan First RSI Level indikatörü. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek A indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalışmaya başladığında fiyat grafiğinde alım ve satım sinyallerini göstermeye başlar ve destek ve direnç seviyelerini çizerek fiyatın tepki vereceği bölgeleri gösterir. First RSI Level indikatörü, RSI indikatörüne dayanarak kendi hesaplamalarını yapar ve yatırımcılara işlem pozisyonlarını gösterir. Ayarlar bölümünde, Input kısmında ilk bölümde RSI'nin dönem ayarlarını seçebileceğimiz seçenekler bulunur ve varsayılan olarak 14 sayısına ayarlanmıştır. Bir sonraki bölümde aşırı alım seviyesini ve aşırı satım seviyesini belirleyebiliriz. Bu bölümde alım veya satım sinyali verildiğinde uyarı gönderme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Bir sonraki bölümde sinyallerin mevcut mum çubuğuna göre gösterileceği kaydırma dönemi hatta ayarlarını yapabiliriz. Bu seçeneği sıfıra ayarlarsak henüz açık olan ve kapanmamış mum çubuğunda bir sinyal verilirse gösterilir. Eğer 1 olarak ayarlanmışsa mum çubuğunun kapanmasını bekler ve ardından sinyali gösterir. Bir sonraki bölümde sinyallerin kalınlığını ayarlayabiliriz. Bu da 1 ile 5 arasında değiştirilebilir. Bir sonraki bölümde alım sinyalinin rengini ayarlayabiliriz. Ayrıca satış sinyalinin rengini de istediğimiz renge değiştirebiliriz. Burada bir alım sinyalini görebiliriz. Alım sinyali gönderildikten sonra fiyat yukarı doğru hareket etmiş ve burada destek seviyemize geri çekilmeyle yeniden giriş yapabilir ve tekrar alım işlemi yapabiliriz. Ve ardından fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Ya da bu bölümde de satış sinyali verildi ve ardından fiyat aşağı doğru hareket etti. Direnç seviyesine geri çekilmeyle yeniden giriş yapabilir ve satış işlemi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.